Uluslararası boyutu bunun hem diplomatik anlamda hem de siyasi anlamda artık böyle ete kemiğe gelecek şekilde bir literatüre kavuşmuş, bir birikime kavuşmuş bir mesele. Bu aynı zamanda da büyük bir kısır döngünün tarifi. Hem Ermeniler açısından hem batılı aktörler açısından hem de Türkiye'deki müesses nizamın yetmiş seksen yıldır bu meseleye dair biriktirdiği hülasa ne varsa onlara dair bir kısır döngü. Çıkmaz bir sokak. Yanı başımızda küçücük bir ülke haline dönüşmüş ve ondan daha fazlası diasporada yaşayan Ermenistan'la işte sınırımız dahil kapalı ve bir kısır döngü içerisinde yaşıyoruz. Bundan hatırlarsanız bir dört beş yıl önce Kafkasya İşbirliği Platformu adı altında başlayan Gürcistan krizi sonrası, iki bin sekiz Gürcistan krizi sonrası Ermenistan'ın da için, içine dahil edildiği bir platform kurulmuş. Gürcistan krizi vesilesiyle Ermenistan'la da muhatap olunmuş. Ardından da Amerika'nın da devreye girmesiyle beraber Ermenistan'la aslında önemli bir adım atılmış ve bir protokol imzalanmıştı. Ermenistan, Ermeni lideri Türkiye'ye gelmişti. Sayın Abdullah Gül ile beraber olmuşlardı. Yani bir yumuşama havası ortaya çıkmıştı ama ondan sonra bir yere gitmedi bu. Bizim iç siyasette bu çok berbat o dönem tüketildi. Azerbaycan ayağı işin gerçekten hem Azerbaycan'dan kaynaklanan sıkıntılardan dolayı hem de bizim iç siyasetten kaynaklanan sıkıntılardan dolayı iyi yönetilememiş ve bir tıkanma yaşanmıştı. Bu işin yani bu soruna dair artık koskoca bir literatür var. Bizdeki e, özellikle vesayet rejiminin çok güçlü olduğu yıllarda da e, neredeyse tek dış politika konusu Kıbrıs'la beraber. E, çünkü bu konuda laf etmenin, konuşmanın o statükonun kendi dünyası içerisinde neredeyse hiç sınırı yoktu. E, zorlayabildiğiniz kadar zorlayabiliyordunuz. Ayrıca işin içine kan bulaşmış. Yani tehcir sırasındaki büyük insanlık dramı artı ilerleyen yıllarda işte Ermenilerin e, Türk diplomatlara yaptıkları saldırılar, kanın bulaştığı böyle bir kısır döngü sorun. Ben bu yönünün yani bizi çok fazla götürebileceği bir yer var mı gerçekten bilmiyorum. Siyasi adımlar atılırsa buradan da bir kapı açılır. Ama asıl mesele e, bu taziye mesajı e, Ermenilerden ziyade bize yönelik, yönelik bir mesaj olarak ben bunu okuyorum. Bizim kendi tarihimizi normalleştirmeye, yüzleşmeye, e, özellikle Osmanlı son döneminde yaşanan bu e, dramın e, Cumhuriyet döneminde aslında Kemalist vesayetçi rejimin yerleşik olmasıyla beraber bambaşka bir yere dönüştüğünü görmek lazım. Eğer o olmasaydı belki de biz bu dramla daha rahat yüzleşebilirdik ama tam tersine vesayet rejiminin e, sinir uçlarından birisine dönüştürüldüğünden dolayı e, dokunulamaz bir konu haline geldi. Aksi takdirde bu kadar büyük bir dramın e, taziyesinin e, yüz yıl sonraya kalması bence düşünülemezdi. Yani vicdan sahibi, e, siyaset sahibi ve siyasi akıl üretecek bir aktör çıkardı. E, bunu bir yerde tamir etmeye çalışırdı. Bu kadar gecikmesinin temel sebebi de e, bizatihi bu vesayetçi statükonun oluşturduğu dünya oldu.
Peki, Peki İsmet, bu durum yani Türkiye'nin
Ama bir silsile oldu, onu söyleyeyim de son bir cümle. Yeni bir şey değil. Yani artık taşınamaz hale geldi bu sorunlar. Sadece bu da değil. Yani Kürt meselesi de, diğer demokratikleşme başlıkları da anomali olarak hepimizin bildiği, <laughs> iyi kötü tespit eden, yani vicdan sahibi ve akıl sahibi herkesin tespit ettiği ne kadar başlık varsa bir şekilde artık dokunulmak durumunda. Bunları biz e, özellikle son on on iki yıldır, doksanların sonundan beri hatta diyelim, yavaş yavaş dokunulmaya başlandı. yedi sekiz yıldır da e, açık bir şekilde dokunuluyor. Yani Kürt meselesine dokunulduğu için aslında bu başlıkların da büyük bir kısmı açılabildi.
açılabildi, evet.
E, Alevi meselesi de böyle. Yani bundan sonra buna geri dönüşü yok. Dolayısıyla bu statükoya e, oynama işinin buradan iyice kıskaca alınması lazım ve ne kadar bu meselede Türkiye'nin farklı siyasi e, ne diyelim kesimleri e, katkı verebilirse, el uzatabilirse bu işin yükü o kadar hafifler ve üzerinden atılıp gidilir Türkiye.